Evet, videoya girmeden önce hemen şunu eklemiş olayım. Bildiğiniz üzere birkaç gündür Mortal Kombat Mobile'in kaldırılması ile ilgili falan haberler çıkmıştı. Bunların tamamı yalan bu arada. Doğrulanmış Mortal Kombat Mobile hesabından duyuru yapıldı. Ve kapanacak olan oyun Mortal Kombat Mobile değil, Onslaught. Onslaught oynayanlarınız varsa 2024'ün ocağında oyun kaldırılıyormuş tekrardan. Sebebi de büyük ihtimalle tutmamasıdır. Yani kimse tarafından sevildiğini düşünmüyorum. Genel olarak yorumları falan da şey değildi, olumlu değil. Diğer kart oyunlarından falan çok da farklı bir şekilde yapmayı beceremediler. Her neyse, yani bu duyduğunuz Mortal Kombat Mobile kaldırılma hikayesi falan tamamı yalan. Boş yapılmış haberler. Bilginiz olsun. Video içerisinde de size bunu açıklamaya çalıştım ama o kısmı büyük ihtimalle keseceğim. Çünkü bu videoyu ilk, yani bundan sonraki kısmı izleyeceğiniz kısmı 10 saat önce falan çektim. O zaman daha duyuru yapılmamıştı. Sadece dedikodulardan ibaretti böyle. Ama Mortal Kombat Onslaught'la alakalıymış o şeyle alakası. Mobille hiçbir alakası falan yok. Oyunun gayet destek takımına falan devam edeceğini açıkladılar. Zaten YouTube üzerinden de size topluluk kısmından açıklamasını yaptım ama buradan da bir yapayım istedim. Bilgisini vermek istedim. Bir sonraki videoda bugün iki tane video yükleyeceğim. Dinleyeceğiniz video bundan daha önce çekilmiş olan bir video. O yüzden onda hiç haberim yoktu. Bu sadece dedikodulardan ibaretti. Ne demek isteyeceğimi orada da anlarsınız zaten ikinci videoda. Onu saat 7 gibi yükleyeceğim. Bunu 4'te izleyeceksiniz. Onu 7'de yükleyeceğim. 7'de yüklediğimde yine bahsediyorum ama o zaman resmi açıklamanın yapılmadığı zamandan önce açıklamıştım. O yüzden birazcık karıştırdım. Bok ettim. <laughs> İyice açıklamayı da anladınız siz demek istediğimi. İkinci 7'de izleyeceğiniz videoda haberim yoktu yani, bu daha resmi açıklama gelmemişti. Onda da zaten aynı şeyleri söyledim hemen hemen. Yani kaldırılmayacağı ile ilgili. Oyun gayet iyi durumda. Merak etmeyin, hiçbir sıkıntısı yok. Hatta şu an en aktif döneminde, aklınızda bulunsun. En güzel dönemlerinden birisinde garip bir şekilde şu anda fazla bir etkinlik metkinlik her şeyi yapıyorlar. Combat Pass'i falan da hemen getirmişler üstü zaten. Her neyse, şimdi daha fazla uzatmadan hemen videoya giriş yapalım. Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve bu videoyu bu arada bir önceki çektiğim videodan sonra çekiyorum. Yani aslında sonraki izleyeceğiniz video daha önce çektiğim bir video. Hatta şu kulenin yani haklarının bitmiş olmasından anlayabilirsiniz bunu. Birazcık da failladım. Onu da zaten video içerisinde görürsünüz. Bunu şu an çekiyorum çünkü kulenin ekipmanlarını size tanıtmak istiyorum. Sizle beraber ben de öğreneceğim tabii ki de. Ödüllerine falan filan da şöyle bir ufaktan bakalım. Ödüllerini yani şu zımbırtı tıklayamıyorum şu an ama şu işte Dragon Crystal mıydı neydi bu bok? Öyle bir şey işte, ejderha kristali. Öyle bir şey değil mi lan? Bir bakayım hele şuna bir marketten. Bir gidelim bir bakalım ona. Ondan geliyor 10 tane. O mevzu bayağı tatlı. Aynen. Bak şu da. Şimdi paket olarak hala ne açmam gerektiğini bilmiyorum. En mantıklısı sizce buradan hangisi olur? Hani şu fena durmuyor. Yani ama buradan bilmiyorum. Karaktere benim ihtiyacım yok ya. Bu karakteri çıkarsam da 10. evrimi yapmadığınız sürece karakterleri çok bir işe yaramıyor. Genelde işe yaramıyor. Sadece pasif için kullanılan çok karakter var tabi ama bu onlardan birisi mi bilmiyorum. Onu da öğreneceğim. Yakında da bunun tanıtım videosu gelmiş olur zaten. Şu an çok sık video atmam gerekecek. Bazen günde 3 video bile çıkabilirim hızlı hızlı tanıtmak için. Yani şuradan tower ekipmanlarını veren bir şey var mesela. Bu denilebilir. 150 taneye 10 tane ekipman alıyoruz. İçerisinde işte bu şeylerden de var. Yani <clears throat> Rare Equipment Uncommon bayağı bir çıkıyormuş ama bak buradan şey bile hani Rare %9. Diğerleri de bayağı aslında iyi ha. Bak bu Blazing bilmem ne, bak şunların isimlerine bir bakayım. Blazing, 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 Tempest, Tempest, Damnation, Full Abductor. Bunları mesela bir isimlerini görelim. Şimdi kule ekipman tanıtımına hemen bir geçelim. Oradan bir bakalım bakalım nelermiş bunlar. Şöyle bir geçelim. Heh. Evet abi. Baksana. Hani epic ekipman düşüyor. O paketi açabilirim bu arada. Gerçekten o paketi açabilirim. Kulenin tüm ekipmanlarını düşürmek çok kolay olur mu orasını bilmiyorum. Hani o ejderha kristalleri ne işe yarıyor hala çok fazla bir anlamış değilim ama çok değerli gibi görünüyorlar. 10 tane verdiğine göre zaten bayağı bir değerli de. Yani rastgele bir tane diamond karakter atıyormuş. Bir de şu background mevzusunu getirmişler. Bu yani görünüşün tabii önemli de. Her neyse şimdi şu ilk ekipmandan bir başlayalım. Bunu diğer videonun başında da birazcık anlattım ama sonra hemen dedim şeyde de hemen ekipman tanıtım videosu yapayım dedi. Bunu anlatmıştım, yine anlatacağım. %15 öldürücü vuruş şansı yapıyoruz bu ekipmanı aldığımızda. %100 şansla <clears throat> özel yetenek kullandığımızda 7 saniye boyunca kalkan kırıyoruz. %100 şansla bir de, yani herhangi bir özel yetenek kullandığınızda %100 kalkan kırma kazanıyorsunuz. Hellspawn Kulesi'nde %600 saldırı hasarı kazanıyorsunuz. Bu pasif, genel pasifleri okumayacağım. Yani biliyorsunuz artık bunları. O yüzden gerek yok diye düşünüyorum. Bu Liu Kang'in Friendship'i bu. Friendship. Liu Kang bu cesaret yükü gibi bir yük alıyormuş. Bu yükle beraber bitirici kombosuyla beraber alıyormuş bu arada. Bitirici kombosuyla beraber stackliyor. Hani yana kaydırdığımız combo var ya, yana yukarı aşağı falan kaydırıyoruz. Onunla beraber stackleniyor bu. Birikiyor bu combo. En fazla 4 stack'e ulaşıyor. 4 birikmeye ulaşıyor. Ve her biriktirdiği yük için %25 şansla özel yetenek birini kullanıyor. Bitirici yetenek kullandığında mesela 3 kere vuruyoruz, sağa sola kaydırıyoruz ya. Sağa kaydırdığımızda mesela özel yetenek 1 atıyor direkt. Ekstra bir saldırı yapmak yerine. Acayip bir şey. Yani bunu görmek lazım. Bu ekipmanı çıkartabilirsem denemeyi çok istiyorum. O yüzden aslında şey açılabilir. Dediğim gibi o öbür 20 tane o paketten açabiliyoruz. Belki bunlar falan denk gelir. Açmak da istiyorum açıkçası.
Şimdi yapıyor. Rakibe özel yetenek bir, bu şekilde özel yetenek bir kullanırsa, yani 4 yetenek 4 yük biriktirip işte %25 şansla şey yaparsanız, kaydırma yeteneğini atarsanız ve rakibi şey yapabiliyormuşsunuz, sersemletebiliyormuşsunuz eğer bu şekilde kullanırsanız. Kesin olarak sersemletiyor bu yetenek. Bu şey işte bu hırs yükü gibi, öfke yükü de değil de cesaret yükü şeyden sonra sıfırlanıyormuş. Bu stun'ı vurduktan sonra bu yük sıfırlanıyor. Ne kadar yük olursa olsun üstünde sıfırlanıyor. Bununla beraber Blazing Girdle herhalde bu. Bunu bir önceki videoda aynı şekilde Girdle mı Girdle mı artık neyse, bunu taktığınızda Friendship'ini atıyorsunuz. Son pasifi while the user active kullanan karakter aktifken her 4 saniyede bir %10 hasar arttırması kazanıyorsunuz. Maksimum %100'e kadar çıkıyor bu. Yani 100 saniye içerisinde, pardon, 40 saniye içerisinde %100 hasara çıkıyorsunuz. %25 şansla 8 saniyede bir şey yapma. Her bu efekti kazandığında %25 şansla 8 saniyede bir rakibi kör etme şansına sahipsiniz. Ekipmanın olayı bu. Az çok Block Breaker ekipmanı değil. Bu yandan güçlendirme ekipmanı ama fena da duruyor açıkçası. <clears throat> %30 güç yenileme kazanıyorsunuz bu ekipmanı taktığınızda. %100 şansla herhangi bir yetenek kullandıktan sonra güç efekti kazanıyorsunuz. Kendinizi güçlendiriyorsunuz. Yani mesela 2000 vuruyorsanız 2500'e çıkıyor. 3 defaya kadar birikiyor. İşte 2500, 3000, 3500'e falan çıkartabiliyorsunuz. Yüzdelik olarak hesapları farklıdır tabii de. Demek istediğimi anlayın diye. Yani yüzde kaç güçlendiriyor orasını bilmiyorum. %75 şansla rakibe mi? Yuh lan, tüm takıma. Kullanıcı oyuna girdiği zaman %75 şansla tüm takıma, karşıdaki tüm takıma power drain atma şansına sahipmişsiniz. Şimdi zırhımız rakibin güç yenilemesini %20 düşürüyor. Oha. O ne lan? Ne? Max if the opponent meets their final death by the user. Eğer diyor ki bu zırh takılıyken siz birisini öldürdüğünüzde, karşıdan birisini öldürdüğünüzde onun %50 canını ve saldırısını çalıyorsunuz. Acayipmiş ya. Garip garip özellikler getirmişler. %1200 can arttırması yine. <clears throat> Rakipten birisi, herhangi rakip takımdan birisi kendisine pozitif bir efekt uygulamaya çalıştığında bu kullanıcıya uygulanıyormuş. Yani bu takan kişiye geri geçiyor. Bu kopyalanmış güçlendirmeler şey yapabilir, birikebilir hale geliyor. Ve unique şeyler geçerli değilmiş bunlarda. Unique buff'lar. Anladım.
Oyunun metası bayağı bir değişecek gibi duruyor bu ekipmanlarla beraber bu arada. Evet, Block Breaker'ımız geldi. %50 Block Breaker veriyor. Özel yetenek biri kullandıktan sonra %100 olarak rakibi yerine sabitliyorsunuz. Çıkamıyorlar. Raiden'ın Friendship'i değil mi bu? Evet. Oo. Lan bayağı da güzel duruyor ananı avradını ya. Evet. Tempest Attack. Tempest Attack diye bir şeyle rakibin özel yeteneklerini dodge'lama şansına sahipsiniz. Counter'lama, karşı atak yapma şansına sahipsiniz. Bunu yaptıktan sonra da yakma. Karşı rakibin hepsini yakıyormuşsunuz. Garip bir şey. Bununla beraber neyi takıyorum? Tempest Bangle denen şeyi taktığınızda şey yapıyor. Friendship atıyor. Neymiş? Game and oyuna giriş yaptığınızda yani işte bu ekipman takılıyken seçtiğinizde o karakteri bir tane güç barı kazanıyorsunuz ve 5 saniye boyunca hızlanıyorsunuz. Garip. Garip. Gerçekten garip ekipmanlar var. Rakibin blok kırma şansını %30 düşürüyorsunuz bu ekipmanla beraber. Özel yetenek kullandığınızda %15 şansla rakibin üzerindeki pozitif efektleri kaldırıyorsunuz. Acayip. Gerçekten acayip. Aha. O shield şeyi gelmiş. Benim bunu almam lazım ya. Benim bunu gerçekten almam lazım. Seçtiğinizde bu ekipmanı fullerseniz eğer 10 saniye boyunca oyuna girdiğinizde kalkan kazanıyorsunuz. Bu çok değerli abi. Benim bu ekipmanı bir şekilde almam lazım. Bunlar Faction Wars için çok değerli oluyorlar. <clears throat> Çünkü shield veren çok fazla bir şey yok. Ekipman yok oyunda. O yüzden acayip değerliler. Dur bakalım ne olacak. Tüm %30 şansla özel yeteneklerin hepsi bloklanamaz hale geliyor. Incurability. Oo. Özel yetenek 2 attığınızda 20 saniye boyunca rakip iyileştirilemez hale geliyor. Acayip, acayip. %25 şansla özel yetenek 2 kullandığınızda güç tüketmiyor. Acayip lan, gerçekten acayip ha. %300 hasar kazanıyorsunuz yani o pasif şeyler. Özel yeteneklerinizin kullandığı gücü %30 azaltıyor bunu giydiğinizde. Yine bu ekipmanı giydiğinizde %50 snare ve yere sabitleme ve yavaşlama efektinden daha az etkileniyorsunuz. %50 daha az. 10 saniye ise 5 saniye düşüyor. Oo. Başarılı oyundan çıkışta mesela bu ekipman varken başka bir karaktere geçtiğinizde 7 saniye boyunca can yeniliyorsunuz. Ulan çok güzel ekipmanlar gelmiş. Kule hayvan gibi ya. Kule gerçekten hayvan gibi. Hani acayip düşünülmüş güzel ekipmanlar bunlar. Şey için, Faction Wars için falan inanılmaz iyi ekipmanlar yani. Baya baya %20 can arttırıyor. Özel yetenek bir attığınızda şey yapıyor. Dispel. Üstünüzdeki bu işte yere sabitleme, zehirleme, işte kanama falan onların hepsinden kurtuluyorsunuz. Negatif efektlerin hepsinden kurtuluyorsunuz. %50 şansla karşı rakibi, %50 şansla rakibi zayıflatıyorsunuz. Hasarını düşürüyorsunuz oyuna girdiğinizde.
Ne diyor? Random opponent play. Ne? Ha, şey. Zayıflattığınız rakiplere de kanama efekti bırakıyormuşsunuz aynı zamanda. 10. Evrime getirirseniz bu ekipmanı. %25 şansla bitirici kombonuzla beraber rakibi yakıyorsunuz. Kullanan kişinin canı %50'nin altına indiğinde %25 alınan hasarı düşürüyor bu ekipman. Başka da oh. Non-tower. O ne lan? Ha, bu şey tamam. Şu paketlerden çıkan şeyler var ya, onlardan çıkıyormuş. Non-challenge karakter. Bak mesela bunlar çok değerli işte. Bunlar bayağı değerli. Yani sıradan bir savaş yaparken rastgele böyle Lizard karakterlerinden birisini düşürebiliyorsunuz abi. Bayağı bayağı güzel. Gerisi zaten klasik bunların. 5 ile 40 arasında ruh atıyor. 40 ruh atıyor mu ya? Hadi lan oradan. Özel savaşta da falan atıyordur onu ya. 1000 ile 5000 orası doğru. Yani genel olarak ekipmanlar bu şekilde. Vallahi ben inanılmaz beğendim ekipmanlarını. Hani acayip iyi. Mesela şu güçlendirme şey yapıyor. Power Drain atıyorsunuz 13 saniye. Oğlum baksana bir de 13 saniye, her 13 saniyede bir atıyorsunuz. Acayip. Çok güçlü ekipmanlar. Ben büyük ihtimalle kule ekipmanı şeyini açarım ya. Şu var ya. Nerede o? Şunu açarım abi. Şu. Büyük ihtimalle bunu açacağım. Çok değerli duruyor. Bakacağız. Bakacağız. Şimdi orasını bir görürüz. Şimdi söz vermiş de olmayayım. Yani yorumlara bir bakacağım. Siz ne diyorsunuz? Hangisini açmamı istiyorsunuz? Şunu açmam. Bunu aç diyenler olmuş ama bunu açmam. Çünkü yani karaktere benim ihtiyacım yok. Bunlar çoğu zaten full bende. Rain işte Mort Rain full. Fujin Evrim full değil. Liu Kang full. Sindel tamam değil. Shang Tsung değil. Sub-Zero full. Skarlet herhalde full bilmiyorum. Kabal full. Scorpion full. Jade full. Tamam, bunlar full yani. Çoğunluğu full. İşime yaramayacak şeyler. Onun da çıkma ihtimali zaten %1.25 abi. Çok denemeye bence gerek yok. Çok değerli bir şey bu çünkü. Büyük ihtimalle şuna gireceğiz gibi duruyor. O rare ekipmanları istiyorum. Hem Fatal Kule'ye de bir hazırlık olmuş olur. Paketlerin diğerlerine bir bakayım hele, bir şey gelmiş mi? Pardon, bu değil. Şuna bir bakayım. Herhangi bir Lizard paketi falan gelmiş lan. Bunun bu arada açılımını size yapar yarın atarım ben. Evet, bunun açılımını yarın yapar atarım. 2 gün boyunca 20 tane. Şunlar 20 tane. Ha, bunlar şey dönüşmüş. Eskiden böyle şey yapamıyorduk değil mi? Sınırsız olduğu zamanlar vardı lan bunlar. Neyse. Ben neye bakacaktım ya abi? Special Offers'larda şuradan. Single Starter Diamond. Oğlum bir şey yok mu ya? Gelmemiş abi. Yok. O dediğim şeyden gelmemiş. Bak şunlardan bekliyorum. Bu da değil de. Bunlar kalktı mı lan acaba? Kalkmamıştır herhalde ya. Özel paket türleri oluyordu da kuleler için. Herhalde vardır diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyelim, görelim mi? Şu an zaten acelesi yok. Bir yorumlarınızı da görüp ona göre paketlerin açımını yapacağım. Evet, bu video şimdilik bu kadardı. Umarım güzel bir şekilde size anlatabilmişimdir. Video hoşunuza gittiyse ben unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.